Bir de buradan alalım ölçümüzü. Bir değerli bakalım. Mezarımızı bulduk. Şu anda değerliye bakıyoruz. Evet, içinde de değerli eşyaları var. Hala duruyor. Biraz geride. Evet, tam noktası değerli. Sağ çubuk kenara çarpıyor. Tam burada değerlisi var.
Derinliğini alalım abi bir de.
Ortalama 3-3,5 metre, ortalama 3 metre.
Şuradaki fark neydi abi? Şurada.
Abi
Çıkıntımız bir de şu diğer tarafta.
Abi buradaki farkımız buraya aldatmaca bir giriş koymuşlar. Gerçek giriş burada.
Doğru. Şuradaki gerçek girişimiz.
Gerçek girişimiz bura. Orada farklı bir dışarı açılma yapıyor çubuk.
Bir çıkıntı gibi bir şey var yani orada.
Hafif bir yarım metre kadar dışarı atıyor. Geri tekrar içeri toparlıyor ama Evet, burası.
Asıl giriş şu kısım.
Herkese selamun aleyküm değerli izleyiciler. Yine tüplü alan tarama almaya gelen değerli bir abimiz.
Selamun aleyküm.
Şimdi şurada bizim bir hem kaplumbağa işaretimiz, üzerinde de kare oymamız var. Değerli izleyiciler, güzel bir kaplumbağa. Şurada da bir tane kasa işaretimiz var. O çizi. Burada da bir tane mezar var. Zaten giriş kısmına şurası bağlantı yapılıyor. Şu blok kaya buraya tuzak amaçlı yerleştirilmiş. Zaten yerleştirme olduğu da belli. Alttaki dayama kayalardan.
Girişin biri aldatmacı. Gerçek ana giriş bu tarafta.
Hı hı. Ana giriş şu kısımda.
Kayanın olduğu bölgede belli zaten.
Ha. Görüntülemeyle de bakıldığında birebir bura çıktı zaten. Şurada belki de burada bir girişi belki de buradan koyacaklardı. Koymamış olabilirler. Tekrar oradan vermiş olabilirler. Şurada bir işlem olmuş daha önce yalnız. Zaten burada da mezar işçiliğinde ki kullanılan taş tuğlalar burada da var bir sürü. Şimdi bir şu kısımdan bir gelsene abi. Şuradan da bir tam bir ölçüm yapalım. <clears throat>
Şu anda içindeyiz mezarın. Şu anda değerlisinden aldık.
Evet.
Şu anda tam üzerindeyim. Değer.
Devam et abi. Bir de derinliği o taraftan alak. Bu tarafla iş çıkacak mı? Burada başka bir detay var çünkü onu izleyicilere anlatmam lazım.
Ortalama 3 alt.
Hı. Şimdi değerli izleyiciler, burada 3,5 gibi vardı.
Ortalama.
3-3,5 arasıydı. Burada 3. Bunun da sebebi şu. Bakın değerli izleyiciler.
Şurada bir çıkıntı var.
Şurada bir o giriş haricindeki şuradaki olay abi. Mesela şu kısım aşağı kısmı, yani mezarın aşağı kısmı derinliğin düştüğü kısım biraz.
Buranın noktası.
Şu kısım biraz tepede olduğu için, yani böyle biraz rampa yaptığı için şurada bir dolgu var. Şu kısımda.
O da yarım
İşte derinliği burada bir fark attırıyor.
40-50 santim gibi oynama var.
Hemen hemen öyle bir şey aşağı yukarı. Bu çok önemli bir şey çünkü. Mesela buranın zayıf tarafı şu kısım.
Aslında giriş orası ama orası biraz daha derine düşüyor.
O da yarım metre kadar oynama yapıyor.
Muhtemelen aynen. Horosan da zaten vardır. Çünkü yapılardan belli orada parçalardan kapatma sistemi. Şimdi şu kısım biraz aşağı düştüğü için eğer şu kısımda kenar kısımda blok kaya yoksa şu kısımdan buraya giriş yapılabilir. Ama şu kısımdan zaten bağlantı yerinde tuzak büyük bir tonlarca ağırlığında kaya var. Ama şu kısımda ana girişten girilmesi biraz zor. Zaten özellikle ana girişlere bu sistemi yapıyorlar. Girişi zorlaştırmak amaçlı.
Ya zaten üzerine dökülen Horasan'da belli.
Evet. Orada.
Horasan dökülmüş.
Hı hı. Şu kaya özellikle baksana abi ya.
Orada da güzel.
Ha, acayip yerleştirilmiş yani.
Özellikle üzerine konmuş.
Tam girişi. Bak şu kaya bak şurada bir havalandırması var. Şu kısımda. Şu kısımda gördün mü?
Tam kayanın alt tarafı.
Şu kısımda havalandırması var. Tam havalandırmayla girişin arasına bu tuzaklı kayayı yerleştirmişler.
Aynen.
Şu kısımda havalandırma olan noktanın da üzerine yine yerleştirme. Çok mükemmel bir sistem ya.
Zaten sıkıştırmışlar.
Tamamen sıkıştırılmış, kilitlenmiş birbirine.
Horasan'ın harcı da daha belli. Üzerine aralarına dökülmüş.
Evet.
Burada da var.
Evet abi, düşüncelerini alalım.
Vallahi Yılmaz Usta, Allah razı olsun, çok güzel çubuk yapmışsınız.
Çubuklarla alakalı.
Kesinlikle hata yok. Sıfır hata. El emeği, göz nuru. Benim görüşlerime göre çok güzel bir cihaz.
Daha önce çubuk kullandığın oldu mu? Verim aldığın, almadığın.
Oldu, inan kullandığım çubuklar beş para etmezdi. Yani suya gidiyor, minerallere gidiyor, başka bir şeylere gidiyor. Açıyorsun bir şey çıkmıyor. Sadece boşa emek, boşa masraf yapıyorsun.
Evet, bizim burada kaçıncı abi mezar?
Abi bir saat içinde herhalde 6-7 tane bulduk.
O kadar oldu mu ya?
Oldu. 2-3 tane arka tarafta, 2-3 tane. Ben buraya daha bugün ilk defa geliyorum. Bu çubukları ilk defa kullanıyorum. Ortalama 6 tane falan mezar tespit ettik. İlk defa kullandığım çubuklarla.
Bayağı da olmuş. Şimdi değerli izleyiciler, noktayla alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu gibi yapılarda özellikle bazı kayalar doğal kaya oluyor. Kaplumbağaya veya diğer hayvanlara benzeyebiliyor. Bunları birbirinden ayırmak için şuna dikkat etmeniz lazım. El işçiliği, yani hurçla veya antik döneme ait bir keski aletiyle Yapılan bir hayvan figürü mutlaka tıraşlanmıştır. Mutlaka o kaya düzlenmiştir. Bunun dışındaki hurç, bazı yerlerde hurç derler, bazı yerlerde murç derler. Sizde ne derler abi? Murç mu derler?
Murç derler.
Murç da diyorlar, hurç da diyorlar. Neyse artık hurç veya murç. Neyse, izi olmayan, tıraşlanmayan, el işçiliği olmayan hiçbir kayadaki işaret işaret sayılmaz. Hani bazı insanlar bana atıyorlar mesela, tabii ki saygı duyuyoruz, öğrenmek istiyorlar ama örnek veriyorum. Şurada <clears throat> biraz önce sen demiştin abi, haça şeye çarpıya benziyor doğal doğal diye. Şimdi bak bundan bir örnek verelim değerli izleyiciler. Şuradaki yosunu şey temizleyelim. Mesela burada bir çarpı gibi var ama bu doğal. Şimdi nereden biliyoruz biz bunu? Peki burada bir çatlaklık var değerli izleyiciler. Yani çatlak, şurada bir çatlama var. Kayanın zayıf olan kısmı çatlamış ve sanki çarpı gibi bir şekil almış. Şurada da biraz dökülme olmuş. Ama bu doğal. Ama daha önceki videolarımda orijinal olan işaretleri görebilirsiniz. Videolarımı, diğer videolarımı izleyin, inceleyin değerli izleyiciler. Oralarda çarpı işaretleri veyahut da haç işaretleri mevcut. Şimdi burada bir kare oyması var. Kaplumbağanın üzerinde bir kare. Şu baş tarafı özellikle bakın. Verilen şekle bakın. Mesela kayanın üstüne bakın değerli izleyiciler. Yani çok güzel bir şekilde burası tıraşlanmış, düzlenmiş. Yani evet.
Murç izi de bak burada da belli.
Ha bir de değerli izleyiciler, şunu da söyleyeyim.
Arka tarafında da var. Şurada murç izi.
Şurada da bir işçilik var. Şu kısımda bir ovallik var ama tam bir işaret sayılmaz. Önemli olan bu kaplumbağanın şu öbür tarafındaki mezara yapılan kare oyma işareti. Bir de şuradaki değerli izleyiciler, bazı murçlar, hurçlar ucu üçgen veya
Yuvarlak oluyor.
yuvarlak olabiliyor. Buradaki hurç üçgen bir hurç olduğu için üçgen izi çıkmış. Bunlar detay, bunlar çok önemli değerli izleyiciler. Şimdi örnek veriyorum. Bu burada bir tane var. Bir de lapyalar vardır. Onu da bilin değerli izleyiciler. Çünkü bazı insanlar lapyalarla hurç işaretlerini karıştırıyorlar. Lapya nedir peki? Lapya da değerli izleyiciler, doğal olan, işte doğal afetler, yağmurlar sonucu kayalar üzerinde oluşan oyuklardır. Bunlar lapyadır. Lapya konusu başka bir konudur.
Şimdi bu kaya mesela burada hurç izi var da hurç izi olduğunu da zaten incelediğiniz zaman anlarsınız. Ama hiç hurç izi mi değil mi bunu ayıramıyorsanız basit bir örnek vereceğim. Bu kayanın üzerinde bu delikten başka bir tane daha delik yok. Bu neyi gösteriyor? Bu bunun doğal olmadığını gösteriyor. Buradan bunun lapya olmadığını çözebilirsiniz. O lapyalar da zaten genellikle kolay böyle eriyebilen veya dağılabilen kayaç türleri vardır. Oralara yağmurların vurma sonucu, rüzgarların aşındırma sonucu oluşur onlar. Ama bu gibi mesela sert kayalara kolay kolay yağmur delik açamaz. Ama hurçla buraya açıldı, bu şekilde belli olur. Burada çok güzel bir kasa işareti var. Şimdi kaplumbağanın üzerinde kare ve arka tarafında da, dur bakayım, bana göre sol tarafında. Bana göre sol oluyor. Bana göre sol tarafında hem sol taraf ayak kısmının kapalı bir kaplumbağa, ayağını içine çekmiş. Şurası kuyruk tarafı. Bakın orayı da özellikle göstereceğim. Bakın değerli izleyiciler. Kuyruk tarafı şu kısım. Sol tarafında arka kısmı, sol tarafında hurç deli. Ön taraf sağ tarafında da bizim karemiz var. Şurası baş kısmı. Baş kısmı olan noktanın da şurada güzel bir baş kısmı özellikle ayrılmış. Şurada bir kesim yapılmış. Hemen şuradan sırt tarafına şekil verilmiş. Çok güzel bir şekilde. Değerli izleyiciler. Var mı Sayın abim eklemek istediğim bir şey? Bu noktayla alakalı bu özellikler, şu tuzak, şuradaki işaretler önemliydi.
Yılmaz Ustam, öncelikle ellerine sağlık.
Anlatmam gerekiyordu. Hakkını helal et.
Çok güzel bir cihaz yapmışsınız. Tüplü alan tarama cihazı. Gerçekten <coughs> 10 numara. Daha önceki kullandığım cihazlar inan beş para etmez. Her şeye gidiyor, suya gidiyor, yer altındaki minerala gidiyor. Yani boşa emek, boşa emek, boşa emek. Başka hiçbir şey yok. Bu ne diyeyim yani yer altındaki mezarı, odayı birebir ölçüsüne göre çıkar diyor.
Şunu da vurgulayalım. Kullanmasını bilene.
Tabii kullanmasını bilene.
Bu da önemli.
Ben ilk defa kullanıyorum bu cihazı. Daha acemisiyim ben bu cihazın. Daha tutmasını bile.
Ama tecrüben daha önce var.
He.
Bu da şimdi değerli izleyiciler, bu da çok önemli.
Tabii daha önce.
Şimdi Tecrübeli insanın kullanımı her zaman için daha önemlidir.
Tabii daha önemli.
Çünkü hayatında hiç eline çubuk almamış, alan tarımı almamış vatandaşlar varsa onlar da yeni başlayan olabilir veya bilmeyenler buyursunlar gelsinler. Ben her konuda kendilerine yardımcı oluyorum. Eğitimini de veririm.
Zaten bir saattir bana eğitim veriyorsun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Bir saati de geçti abi Allah için.
Bir saatte hemen hemen %50'sini öğrendim. Yani tepkimelerini öğrendim yani.
Evet.
Allah razı olsun. Çok güzel bir cihaz.
Senden de abim Allah razı olsun. Var mı başka eklemek istediğim şey?
Kesinlikle emekleriniz boşa gitmez.
Video uzun oldu.
Aklınıza bir şey gelmesin. Kesinlikle ben bunları
Buradan gittiğinde de destek videosunu beklerim.
Tabii inşallah abi, inşallah. Ben bunları almak için sabah 6.30'da yola çıktım.
İnşallah.
Yaklaşık 250 kilometre yol geldim.
Değdi mi abi?
Değmez olur mu abi?
Eyvallah. Allah razı olsun.
250 kilometre sabah 6.30'da otobüse bindim ben. Ortalama 250 kilometre geldim. Şu anda da geri döneceğim Allah kısmet ederse bir saatten. Bir 250 kilometre daha yol gitmem gerekiyor dönüş için.
Tamam.
Yani toplam 500 kilometre. Ama gerçekten de umduğumdan daha güzel çıktı. Bence tavsiye ederim. Aklınıza da hiçbir şüphe gelmesin. Vay suya gidiyor, vay minerala gidiyor, vay. Ama kullanmasını bilene.
Aynen öyle.
Kullanmasını bilirseniz gerçekten de çok güzel bir cihaz.
Her şey öyle abi. Her şey öyle.
Tabii her şeyin bir acemiliği var. O da Allah razı olsun Yılmaz Ustam bana burada pratik yaptırıyor bir saattir.
Abi bunu yapmazsak olmuyor. Bir insan malının arkasında durması lazım.
Tabii. Tabii tabii.
Değerli izleyiciler, saygılarımızla Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.